Arkadaşlar çıldıracağım. Video kaydını durdurdum yanlışlıkla. Videoyu bitirme kaydına bastım ya. Uf, ne güzel video olmuştu. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün Lily için kasacağız arkadaşlar. İstediğiniz bir karakter varsa onu da yorumlara yazıp kasabilirsiniz. Bilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Laz yeni canlı yayın attı. Ona da izlemeyi unutmayın. Ee, ne diyeyim daha? Ya uf. Girer girmez öldüm. Arkadaşlar dediğim gibi Laz yeni canlı yayın açtı. Onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar az önceki çektiğim video çok güzel olmuştu. Bak sekiz dakika atacaktım. Videoyu bitirdim. Şu bak devamı da vardı o videonun. Ama bugün Lily'yi kasacağız arkadaşlar. İstediğiniz bir karakter varsa yorumlara yazın. Ee, en çok yorum hangi karaktere gelirse o karaktere video çekeceğiz. Bugün Lily'yi yirmi rütbe yapmaya çalışıyoruz. Evet. yirmi rütbe yapmaya çalışıyoruz. yirmi rütbe. Nereden baksam bir otuz dakika yarım saat sürer. Dediğim gibi. Bence hızlıca yaparız biz. Şöyle. Arkadaşlar olmazsa da on yedi rütbe falan yaparız. Dediğim gibi. Aa, Lily var. Ya öldüm. Neyse. Arkadaşlar bu arada Lily'yi on yedi rütbe on sekiz rütbe yaparım videonun dakikası yetmezse. yirmi dakika çekeceğiz. Ee, adı ne bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Frank otuz rank yapmamı istiyorsanız videoya yüz elli like gelmesini bekliyorum. Frank'i otuz rank yapacağım bir günde. Vallahi yapacağım. otuz e, beğeni gelirse, yok yüz elli beğeni gelirse vallahi yapacağım arkadaşlar. Sözüm söz yapacağım. Ciddiyim, yapacağım bu arada arkadaşlar. Ben çok ciddiyim. Ya şu Piper'dan bir kurtulamadım. Allah'ım. Abi! Ya of! Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on bin kupayım. Arkadaşlar şu efsaneviden ne verdi biliyor musunuz bana? Şu. Şu efsaneviden ne verdi biliyor musunuz bana?
Bunu verdi. Ben bunu şimdi ne yapayım abi? Benim normal Frank'im var. Bana ne? Bana bir güzel bir kostüm ay şey verir adam ya. Allah Allah. Gidiyor bana bunu veriyor ya. Yeter ama ha. Arkadaşlar efsanevi Star Bak bana efsanevi Star e, karakter çıkmıyor. Dün de gizemli Star Buster çıktı. Efsanevi Star açıyorum. Yok abi. Çıkmıyor abi. Ne yapalım? Allah Allah. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor ya. dört bin kupa olduğumda da e, Gale çıkmıştı. Aa şuradan. Göstereyim hemen. Aa şuradan Gale çıktı bana. Gizem'den Gale çıktı. Buraya geliyorum. Buradan bana karakter vermiyor. İnanılmaz değil mi? Yani. Allah Allah. Arkadaşlar yani haksızlık bu. Yani. Supercell sen çok cıvıttın oyunu. Bayağı. Arkadaşlar geçen bana efsanevi çıktı yumurtadan. Ne verdi biliyor musunuz? üç yüz kredi verdi. Efsanevi yumurtadan, bak yumurta diyorum. Efsanevi diyorum. Yani. Bir kostüm vermen lazım artık değil mi? Hani. Hani hani. Kostüm vermem lazım yani. Şu bro'nun üstüne bir gidelim. Hayır. Böyle olması gerekmiyordu. Ya. Yapma ya. Yapacak bir şey yok. Edgar bizi öldürdü. Hızlı yapmaya çalışıyorum videoyu. Videoyu da durduramıyorum. Haberiniz olsun yani. Abi niye durduramıyorsunuz? Durdurmayı bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar pilim on. Ben başlayınca kırktı. Bak tabletimin de markası Huawei. Ama hızlı bitiyor abi şarjı. Neyse.
Şeyim var ya ya. Tamam. Bir, bir gitti. Ee, kasada öldürmeye çalışacağım şimdi. Ya arkadaş olmak istiyorum buradan. Ya bu var ya bu. İşte. Aa, kit geliyor, kit geliyor. Kit geliyor. Ya ben oraya atıyorum, buraya değil ya. Uf. Neyse. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar herhalde bugün Lili'yi on yedi rütbe yapamayacağız. Çünkü ee, şarjım bitecek. Şarjım da kayboldu. Yarın devam ederiz. Bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar bak. Seni görüyorum. Oradan yatıyorsun. Keyif alıyorsun ama abone olmuyorsun. Like atmıyorsun bak. Bak abone olmasan da canın sağ olsun ama abone ol, ol be. Lütfen. Arkadaşlar bak. Bu videoyu bu videoya yüz elli like gelirse ne yapacağım biliyor musunuz? Bak Kur'an'ıma iki partta Kur'an'ıma bak Kur'an'ıma iki partta Frank'i otuz rütbe yapacağım. otuz rütbe. Ciddiyim arkadaşlar, yapacağım. Bak Kur'an'ıma dedim. yüz elli bak beş günde yüz elli like gelirse videoya yapacağım. Yapacağım, ciddiyim. Ben çok ciddiyim, yapacağım. Evet, Buzz'ı öldürdük. Buraya girebiliyor muyduk? Hayır. Kur'an'ıma beş günde yüz elli like gelirse videoma yapacağım arkadaşlar. Ciddiyim, yapacağım. Vallahi billahi yapacağım. Arkadaşlar bak yalan söylemem. Kur'an'ıma dedim ki bak şu anda Frank'im kaç rütbe bakalım.
yirmi altı rütbe. Bak. yirmi altı. Ben bunu bak dur bir bakacağım. Frank'i bir seçelim. Allah. Seç. Bak. Ben bunu beş yüzden başladım, tamam mı? Şu anda kaçtayız? Hı. sekiz yüz yirmi dört kupa ya da sekiz yüz kırk dokuz. Bak. Ee, hesaplayamadım ki. Tamam bak. Yapacağız arkadaşlar. Anlıyor musunuz? İsterseniz bir maç Frank'le atalım. Durun. Bak. Frank'le ben çok güzel oynuyorum. Acayip iyi oynuyorum. Godzilla'ya girdim bu arada. Ama bu kostümü hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bana eski, e, keşke şey çıksaydı bari ya. Şey var ya. Şövalye Frank. O çıksaydı keşke. Neyse. Bayağı iyi oynuyorum Frank'le bu arada. Haberiniz olsun. V S isteyen de gelsin arkadaşlar isterse. Hayır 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 hayır. Frank'le de böyle de vuramıyorum işte ya. Of. Yenilmeyelim bence. Arkadaşlar yenilirsem kaç kupam gidiyor biliyor musunuz? Tam tamına tam tamına dokuz kupam gidiyor. Evet. Tam tamına dokuz kupam gidiyor. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Yenilirsem görürsünüz. dokuz kupam gidiyor. Kazanırsam da yedi kupa geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Uf, bu Godzilla'yı var ya. Öldürmezsem. Gelin yanıma. Şunların bir binasını yakayım tekte. Oha ya. Abi böyle bir şey yok. Rico çok iyi. Rico. Arkadaşlar ben de e, şey yapacaksınız ama Rico yok bende. Ciddiyim. Rico yok. Yok bende Rico. Ve kazandık. Şöyle emojimizi de atalım. Gördüğünüz gibi sekiz kupa vermesi gereken yedi kupa veriyor. Görüyorsunuz. Bu arada on bin dört yüz kupa olmamıza e, kaç kupa kaldı? altı kupa, altı kupa kaldı. Frank'i de... Arkadaşlar Frank'i bir e, gümüş üç yapalım. Bence. Lily falan kasmayalım bence. Lily zaten... Arkadaşlar Lily kasmayak ya. Frank'i kasak Frank'i. Frank daha önemli bence. on beş dakika olsun. Video bırakacağım. Zaten.
Of. Bura gitti, evet. Ya o şu Rico var ya, çok gıcığıma gidiyor ha. Yeter ama. Oraya gelsem seni öldürürüm ha. Tamamdır, gidiyorum. Bekleyin. Ya şu Edgar'dan da kurtulamıyoruz ya. Ben sana göstereyim, göstereceğim, bekle bekle. Ben sizin şehrinize göstermez miyim? Arkadaşlar iyi izleyin. Şehri nasıl iki dakikada yıkıyorum. üç iki bir. Seri mod açıldı. Ya Edgar bak. Allah Allah. Bu beyinsiz herhalde ya. Yeter ama ha. Ya şunu da öldüremedin değil mi? Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ya abi. Lan, lan. Bak buradan kaybedersek sizi vallahi oraya gelip döverim ha. Yes. Bu ya. Allah Allah. Ha biz bir şey yapıyorduk. Görevlerimizi yapalım.
Her yerim ağrıyor arkadaşlar. Sabahın üçünde kalkıyor, sizin için video çekiyoruz vallahi. Kaç gündür de video atmıyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. on kişi beni abonelikten çıkmış bu arada. Niye çıkıyorsunuz? Arkadaşlar lütfen çıkmayın ya. Ben sizin için uğraşıyorum bakın. Sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Lütfen. Pem teyze sakın ölme. Sakın sakın bak sakın. Kafamı vurdum ya. Ya. Pem teyze ne yapıyorsun? Aferin öldük. Hadi. Hadi. Ya yap şunu ya. Ya abi yürü git ya, ben bunu oynamam ya. Böyle bir şey yok ya. Ben şu Jessie'yi bir alayım. Of. Of. Arkadaşlar çok uzun da yapmak istemiyorum. Hiç kimse izlemiyor. Ama geçen otuz dakikalık video yaptığım için sildim onu. Hiç kimse izlemedi. Lan ne ara öldün? Oha. Sen var ya bu sen gel gel. Gel. Senin ben ecdadını. Hayır. Ya yapma bak, ölme ölme ölme. Bak ölürsen ölme sakın. Aferin bekle öyle. Lan bekle bekle bekle. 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 Allah'ım. Allah ya. Kıt beyinli herhalde bunlar ya. Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Aa, bu arada şunu açalım. Şunu alalım.
Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir, bir dahaki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere.